Merhaba arkadaşlarım. Şimdi integralin detaylarına geçelim. En son alanı vereceğim. Hacim de zaten müfredatınızdan kaldırılmıştı. Bugün size Bernard Leibniz amcanın bizim hayatımıza katmış olduğu bir güzelliği bahsedeceğiz. Neymiş o? İntegral işareti altında türev alma dediğimiz mevzu. İntegral işareti altında türev alma. Yani size şöyle bir fx fonksiyonu verilecek. Siz o fonksiyonun neyini alacaksınız? Türevini alacaksınız. Tabi bu ifade neyin altında? İntegral işaretinin altında. Siz onun türevini alacaksınız. Buna biz Leibniz kuralı diyoruz. Yani Türkçe olarak öğretmenlerimiz buna hep integral işareti altında türev alma der. Ama aslında kuralın aslı Leibniz teoremi ya da Leibniz kuralı olarak geçer. Şimdi kısacık şöyle bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar. Niye böyle bir kural geliyor ya da nereden geliyor? Bunu bir değerlendirmiş olalım. Şimdi şurasını f türev x olarak vermiş olayım ben size. Bir de arkadaşlar ne olarak bilelim? Bileşke fonksiyonun türevini de bir hatırlatalım. F bileşke gx fonksiyonunun türevini alırken biliyorsunuz önce iç kısmının türevi alınıyordu. Sonra f'in türevinde g'yi içerideki fonksiyonu tekrar yazıyorduk. Şimdi o zaman biz şu arkadaşımızın integralini alacak olursak şuradan bir g fonksiyonu elde edelim. Yani şunu diyorum. F türev x fonksiyonunun integralini aldığınız zaman bir g fonksiyonu ne yapmış olun? Elde etmiş olun. Normal işlem yapsaydık ne olurdu? Fx dediğimiz ifademiz gx ifadesine eşit olacaktı. Tabi bunun alt sınırı vx, üst sınırınız da ux olacaktı. Şimdi belirli integralin tanımı neydi? Önce üst sınırı sonra alt sınırı yazıp çıkartacaktık. O halde burası g, ux, önce x gördüğüm yere üst sınır yazıyorum. Eksi g, sonra da alt sınır yazıyorum. Bakın normal işlem yapmış olsaydınız bu sonucu bulurdunuz. Peki biz bu arkadaşın şimdi neyini alacağız? Türevini. Zaten kuralın mantığı o. İntegral işareti altında yapacağınız işlemle türev alma işlemi. Peki şurada bir bileşke fonksiyon olduğuna göre önce biz o u'nun türevini almayacak mıyız? Evet. Sonra g'nin türevini alacağız. Bize neyi verecek? Ux'i verecek. Eksi. Sonra ikinci kısımda da yine bileşke fonksiyonun türevini uygulayacağım. Önce vx'in türevini alacağım. Sonra g'nin türevinde tekrar vx'i ne yapacağız? Yazacağız. Tabi bizim f'imizin integrali g'yi veriyorsa g'mizin türevi tekrar kimi verecek arkadaşlar? F'imizi vereceği için u türev x çarpı f u x şeklinde bir ifade elde edeceğiz. Eksi v türev x çarpı tekrar f ve x şeklinde bir ifade elde edeceğiz. Biz buna integral işareti altında türev alma diyoruz. Tabi şimdi burada bunun değişik versiyonlarını yazabilirsiniz. Mesela şurayı sabit yapabilirsiniz. Veya burayı sabit alabilirsiniz. Her ikisini de sabit alabilirsiniz, değil mi? O zaman her ikisinin de değeri neye eşit olacaktır? Türevlerini aldığınızda sıfıra eşit olacaktır. Ha, kuralın mantığı ne? Önce üst sınırın türevini alacaksınız bakın. Sonra bu üst sınırı getireceksiniz. Şurada fonksiyonu da yerine yazacaksınız. Şöyle ben ekranı komple bir temizleyeyim arkadaşlar.
Bakın ne diyoruz? Diyoruz ki önce üst sınırın türevini alacaksınız. U'nun türevini alacaksınız şu kısımda. Sonra bu üst sınırı getirip şurada fonksiyonda yerine yazacaksınız. Eksi, hani belirli integralde üstten alt çıktığı için. Sonra alt sınırın türevini alacaksınız. Yani V'nin. Sonra bir de o V'yi getirip F'de yerine yazacaksınız. Bunun mantığı da basit. Bileşke fonksiyonun türevinden karşımıza gelen bir mevzu. Yapacağımız şey ne ya da öğrenmemiz gereken şey ne? Bu kuralın kendisi nereden geldiğini bir kere görseniz zaten aklınızda kalıcı olarak kalır. Çünkü ezber yapacak bir şey yok. Şimdi bakın fonksiyonun neyini alacağız? Türevini alacağız. Türevini aldıktan sonra da x gördüğümüz yere 1 yazacağız. O halde biz kuralımızı uygulayacak olursak. Hocam burada normal işlem yapsak olur mu? Yani olur. Niye olmasın? Önce integral alır sonra türev alırsınız. Bu yapılabilir. İsterseniz sadece bu soruya has öyle bir yol deneyelim. Şimdi önce integral alıyorum. T küp artı t küp bölü 3 artı t şeklinde şu kısmın integralini aldım. Sonra üst sınırınız 2x, alt sınırınız 0. Üst sınır yerine yazarsanız arkadaşlar 2x'in kübü bölü 3 artı sonra 2x diyeceğiz. Şuradaki t gördüğüm yere de 2x yazıyorum. Alt sınır yazmanıza gerek yok çünkü x 0 olduğu için oradan zaten 0 gelir. Şimdi ifademiz neye eşit oldu? 8x küp bölü 3 artı 2x. Peki şimdi bunun f olduğunu bulduk. Biz bunun f türevini alacağız. Yani fonksiyonumuzun türevini alacağımıza göre 8 çarpı 3x kare bölü 3 artı 2. 3'ler gider. Ne geliyor buradan? 8x kare artı 2 fonksiyonun türevini aldığınız zaman elde ettiğiniz şey. Burada şimdi 1 yazarsak ne elde ederiz? Onu buluruz. Bakın normal bir işlem yaptık. Peki şimdi Leibniz amcamız diyor ki kardeşim sen hem integral alacaksın hem türev alacaksın. İntegral ile türev birbirinin tersi olduğu için ne onu yap ne onu yap. Ben sana bir bunun mantığını vereyim, sen kendini yormadan soruyu çöz diyor. Yani Leibniz amca aslında hayatımızı kolaylaştırmaya çalışıyor ve mükemmel bir şey söylüyor. Diyor ki f türev x önce üst sınırın türevi, yani 2x'in türevini alacaksın çarpı. Sonra bu üst sınırı getireceğim fonksiyonda şurada t gördüğün yerde değişkenimiz t olduğu için t gördüğümüz yerde üst sınırı yazacaksın. Yani 2x'in neyini alıyoruz? Karesini alıyoruz artı 1. Sonra eksi alt sınırın türevi çarpı alt sınırı getireceğiz. Fonksiyonda gördüğümüz t yerine yazacağız. Tabi burası 0 olacak çünkü 0'ın türevi 0, alt sınırla işiniz yok. Esasında böyle sınırlar sabit olduğu zaman arkadaşlar onunla alakalı bir işlem yapmayın. Zaten vereceğimiz ifadenin başında o sınırların türevi olduğu için onlar sıfıra eşit oluyorsa başka uğraşmanıza gerek yok. Şimdi buradan 2x'in türevi 2. Şurada zaten herhangi bir işlem yapmayacağım. 4x kare artı 1 şeklinde. Peki bu fonksiyonun türevi ise şimdi biz bu türevde ne yazacağız? 1 yazacağız. Bu arada şunun bakın 8x kare artı 2 geldiğine dikkat edin bakın. Leibniz amca işte bu işlemleri yaptırmadan bize 8x kare artıyı buldurmuş oldu. Yani git gel yapma kardeşim, olduğun yerde dur demeye çalışıyor anlarsan. Peki burada f türev 1 neye eşittir? 8 çarpı 1'in karesi artı 2'den sorunun cevabını yine 10 bulacağız. İşte Leibniz amcamızın bize kattığı güzellik.
O halde şimdi biz böyle bir integral işareti altında türev alacaksak arkadaşlar biraz aklımızı kullanacağız. Bakın ne diyor burada? Bu arkadaşın neyini al diyor? Türevini al demiyor bana. Önce ben üst sınırın türevini alacağım. Sonra o 2'yi getireceğim, fonksiyonda yerine yazacağım. Bakın sanki şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam üst sınır ve alt sınır sabit olduğu için bunun cevabı zaten 0 gelecek dediğinizi duyar gibiyim. Eksi 1'in türevini alıp o 1'i götürüp x gördüğümüz yerde yerine yazarsak ne türev almış oluruz ne integral almış oluruz. Leibniz amcamızın kuralını uygularız. Tabi sabitlerin türevi 0 olduğu için bu başlara 0 geleceği için sonuç ne gelecek? 0 gelecek diyoruz. Demek ki arkadaşlar bakın bu sınavda birkaç kez çıktı. Size tabi bunu Leibniz diye sormazlar ya da integral işareti altında türev alın diye sormazlar. Burada görüyorsunuz. İntegral işaretini görüyorsunuz ve bu arkadaşımızın türevini alacakmışız. Bu türev almak demekti. Bu da x'e göre integral almak demekti. Şu ifademiz integral al, bu x'e göre integral al. Sınırlar 1'e 2. Zaten kafayı çalıştırın. Bakın şöyle bir şey yapın. Ya ben burada değişkene bağlı ifademi integre etsem, sonra değişkenin yerine 2 ve 1 yazıp farklarını alsam benim şuradan gelecek sayım nedir? Sabit bir sayıdır. O sabit bir sayının türevinden de 0 elde edeceğiz şeklinde de yine bir yorum ne yapılabilir arkadaşlar? Yapılabilir diyoruz. Şimdi o halde burada yine biz integral işareti altında türev alacağımıza göre önce eksi x'in türevini alacağız ki o eksi 1'i verecek. Sonra getirip o eksi 2 şuradaki t gördüğümüz yerde yerine yazacağız. 1 eksi eksi x'in kübü şeklinde olacak. Buradan eksi 1 çarpı 1 artı eksi eksi artı yaptığı için x küp. O eksiyi dağıtırsanız eksi 1 eksi x küp şeklinde bir cevap gelecek. Bakın bildiğiniz zaman ne türev alıyorsunuz ne integral alıyorsunuz. Şakkadan soruyu çözüyorsunuz. Şimdi burada g'nin türevini alacaksınız diyor. Yani Leibniz olduğunu nereden anlıyoruz hocam? Ve g'yi vermiş integral altında. Sonra sana ne diyor? Türev al diyor. Veya bu soruyu şöyle de sorabilir miydi size? G fonksiyonuna bir noktasında çizilen teğetin eğimi nedir diye sorabilirdi. Bir fonksiyona herhangi bir noktada çizilen teğetin eğimi o noktadaki türevini alıp o noktayı kullanmak yerine yazmak. O zaman bu g türev 1 anlamına geliyor. Peki şimdi burada ne yapacağız? G türevi x kime eşit olacak? F'in türevini alacağız. Çarpı götüreceğiz o f'i yerine yazacağız. T gördüğümüz yere. Eksi 0'ın türevi 0 olduğu için orayı alt sınırla alakalı hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. O halde g türev x, fx'in türevi yani 3x kare. Sonra o f'i götür t gördüğün yerde şurada yerine yaz. F dediğim x küp artı 2 3 olduğuna göre o x küp artı 3'ü yazdık. Şimdi 1 yazarsam arkadaşlar buradan 3 gelir. 1 yazarsam 4 karekök dışına 2 çıkar. Bu çarpmadan 6'yı buluruz. Bakın ne kadar güzel. Yani ne integral aldım ne türev aldım. İşte Leibniz amcanın harika buluşu. <clears throat> Tabii şimdi biz şurada integral alıp fonksiyonu bulabiliriz. Ama gerek yok. Yani bize türev demiş. O halde ben f'in neyini alacağım? Türevini alacağım. F'in türevini alıyorsam arkadaşlar x karenin türevini alacağım. Burası 2x verir. Ama şurası integral işareti altında olduğuna göre orada ne uygulamam gerekir? Leibniz amcamı uygulamam gerekir. Önce üst sınırı kullanacağız. X karenin türevinden 2x gelecek. Sonra bu x kareyi götüreceğim. Şuradaki t gördüğüm değişkenimin yerine yazacağım. Yani orası x kare artı 1'in ne olacak? Küp olacak. Daha sonra tabi bu Leibniz'de alt sınırın da türevini alacağımız için alt sınır 0 olduğu için o kısmını ne yapmıyorum? Kullanmıyorum. Bakın şu anda ben fonksiyonun türevini ne yaptım? Almış oldum. Yapmam gereken tek şey artık x gördüğüm yere 1 yazmak. Buradan 2 gelecek. 1 yazarsam burası 2 olacak. 1 yazarsam burası 2 olacak. 2'nin küpü 8 olacak. 8 kere 2 16, 2 daha 18 gelecek sorumuzun cevabı. Önce f1'e bakalım isterseniz. F1 dediğimiz şey ne olur? Fonksiyonda 1 yazarsak 2'den 2'ye kadar x gördüğümüz yere 1 yazdığımız için 1 bölü t kare. Hemen şu kuralı hatırlayalım. Belirli integralde sınırlar eşit olduğu zaman cevabımız ne gelir? 0 gelir. O halde arkadaşlar burası 0'dır. Buradan bir cevap gelmez. Peki f türevi nasıl bulacağız hocam? Onu da Leibniz amcamızı uygulayacağız. F türev x dediğimiz şey neye eşit olacak? Önce üst sınırın türevi. 2x'in türevi 2. Sonra geleceğiz o t gördüğümüz değişkenimizin yerine, yani t şu t'mizin yerine 2x'i üst sınırımızı yazacağız. 2x'in karesinden de 4x kare gelecek. Eksi alt sınırının sabit olduğuna göre arkadaşlarım oradan 0 gelir. Orayla hiçbir işiniz yok. Alt sınır sabitse oradan 0 gelecek. Şimdi türevi de bulduğuna göre getir burada da 1 yaz. Bu da sana 2 bölü 4'ü yani 1 bölü 2'yi verecek. 0 ile 1 bölü 2'nin toplamından da tabii ki 1 bölü 2 cevabına ulaşacağız. Güzel. Bakın hem türevi ilgilendiren hem Leibniz amcamızı ilgilendiren güzel bir soru olmuş. Şimdi tabii f fonksiyonu şu kırmızıyla verilen fonksiyon. Burada f0 değeri yani şu kısmını direkt alabiliriz arkadaşlarım. O kısmı neye eşit olacak? F0 1 olduğu için 1 değerini verecek. Peki şimdi ben bu arkadaşın türevini alacak olursam g türev x. Önce üst sınırın neyini alıyorum? Türevini alıyorum arkadaşlar. F türev x. Sonra geleceğim o t kare yerine fx'i yazacağım. F kare x artı 1'i yazacağım. Eksi alt sınır yani f0 1 olduğu için alt sınırla hiçbir işlem yapmayalım o halde. Yani Leibniz amcamızın yarısını uygulamış olduk. Peki. Şimdi burada fonksiyonumuzda 1 yazacakmışız. Bunu nereden anlıyoruz hocam? Ve onu sormuştu o yüzden. Buradan f türev 1 çarpı f kare 1 artı 1. Bakalım grafikte gerekli bilgiler var mı? Şimdi f türev 1 F fonksiyonu bir noktasından çizilen teğetin eğimi. Bir noktasından teğet çizmiş miyim? Onu sözel olarak da bana anlatmış mı? Evet. O halde burası 2, burası 4 olduğuna göre şuradaki açının tanjantı nedir arkadaşlar? 2 bölü 4'tür ama onun eksilisini alacaksınız. Çünkü pozitif yönlü açıyı kullanmamız gerekiyor. O halde buradan eksi 2 bölü 4 yani eksi 1 bölü 2. Yani oradaki eğim bize neyi verdi arkadaşlar? Buradaki eğim bize eksi 1 bölü 2'yi verdi. Peki fonksiyonun 1'deki görüntüsü ne diye soruyorsanız 1'deki görüntüsü tabii şu an belli değil ama çizdiğim teğet doğrusal bir fonksiyon ve bunun eksenleri kestiği noktalar verildiğine göre o doğrusal bir fonksiyon mx artı n şeklinde olacak. M eğim demekti. Eksi 1 bölü 2 x eğimi verecek. N dediğimizde bunun y ekseni kestiği nokta yani 2 olacak. Bu da senin doğrusal fonksiyonun. Buna gx de gx demeyelim, aşağıdaki gx de karışmasın. Hx diyelim arkadaşlar. Hx diyelim. Orada kullanılmayan bir fonksiyon olsun. Bu da şu doğru denklemindir. Peki bu doğru denkleminde bir noktasının görüntüsüyle fonksiyonun, yani şu çizdiğimiz kırmızı grafikle çizdiğimiz fonksiyonumuzun görüntüleri aynı olduğuna göre o halde f1 dediğimiz şey sadece bu nokta için h1'e eşit olduğuna göre eksi 1 bölü 2 artı 2 yani x gördüğüm yere 1 yazdım. 4 3 bölü 2 şeklinde bir cevap geldi. 3 bölü 2'nin karesinden de 9 bölü 4 gelir arkadaşlar. Buraya 1 eklerseniz eksi 1 bölü 2 ile 13 bölü 4'ün çarpımı yani eksi 13 bölü 8 aradığınız cevaptır. Hocam bu soruyu başka çözemez miyiz? Ya tabii ki çözersin. <laughs> Yani sen bu soruda mesela Leibniz uygulamak istemezsin. Önce integralini alırsın. Sonra fonksiyonları yerine yazarsın. Sonra da onların türevlerini alarak bu soruyu çözebilirsin. Biz sadece Leibniz'de bunun, Leibniz amcamızın kuralıyla bunun daha kolay olacağını göstermeye çalışıyoruz. Mesela şurada integral işareti altında türev alma var. Peki önce şu kısmını bir halledelim. X eksi 1'in türevini alacağız arkadaşlar. Sonra bunu kökün içerisindeki o t artı 1'deki t'nin yerine yazacak olursam x eksi 1 artı 1. Bu üst sınır eksi. Alt sınırın türevini alacağım. O sabit olduğu için türevi sıfırdır. Onunla alakalı bir çalışma yapmıyorum. X eksi 1'in türevi x'e göre 1'dir. Dolayısıyla şuradan da kök x geldi. Bakın komple şuradan gelen ifade kök x. Yani 0'dan 1'e kadar kök x dx şeklinde bir ifade geldi. Şimdi biz bu arkadaşın integralini alacağız. Nasıl alacağız hocam? Kural neydi? Bir tane kural var demiştim integralde. Tek bir kuralınız var. Üstünü artını artırdığınız sayıya bölün. Bu türevin tam tersi olduğu için. Üst 1 bölü 2 1 artırırsanız 3 bölü 2, 3 bölü 2'ye böleceksiniz. Artı c'nize gerek yok çünkü belirli integral. Sonuç 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2. Sıfırdan nereye kadar? 1'e kadar. Belirli integralde önce üst sınır yaz, sonra alt sınır yaz. Tabi 1 eksi 0 olduğu için şuradan 1 gelecek. 2 bölü 3 çarpı 1 eksi 0 dersek arkadaşlar sorumuzun cevabı 2 bölü 3 olarak karşımıza çıkacak.
Mesela burada diyor ki bana bir noktasında çizilen teğetin eğimi. Bu ne demek? Fonksiyona türevini aldıktan sonra 1 yaz demek. O zaman ben yukarıda verilen ifademde Leibniz uygulayacağım. Çünkü bana türev lazım. O halde f türev x. Bakın x karenin türevi 2x. Onu şöyle bir kere yazalım. X karenin türevi çarpı. Sonra x kareyi ne yapacağız? Götüreceğiz. Şuradaki t'lerin yerine yazacağız. X karenin kübü x üzeri 6 artı 1 bölü x karenin karesi x üssü 4. Eksi. Alt tarafı 2x'in türevini alacağız. Sonra bu 2x'i götürüp yerine yazacağız arkadaşlar. 2x'in kübü, yani şurada yazarsam 8x küp. 8x küp artı 1 bölü 2x'in karesinden de 4x kare diye bir ifade geliyor. Sonra türevlerini aldım. Mesela 2x'in x karenin türevi 2x, x üzeri 6 artı 1 bölü x üssü 4 eksi. Şuradaki 2x'in türevinden 2 gelecek. Buradan da 8x küp artı 1 bölü 4x kare şeklinde fonksiyonlarımızı bir yazmış olalım. Bu fonksiyonumuzun türev değeri. Şimdi burada 1 yazacağız. Niye? Çünkü bir noktasındaki teğetin eğimi soruluyor. O halde f türev 1. 2. 1 artı 1 şuradan arkadaşlarım 2 geliyor. 2 bölü 1 geliyor aşağıdan. Eksi 2 çarpı 1 yazarsam arkadaşlar buradan 9 geliyor. Aşağıdan da 4 geliyor. O halde 4 eksi 9 bölü 2 8 eksi 1 bölü 2 şeklinde bir cevap buluruz buradan. Şimdi bir fonksiyonun artan azalan aralığını biz neyle tarifliyorduk? Türevle tarifliyorduk değil mi? Yani türevinin işaret tablosunu inceledik. O halde önce bizim burada g'nin türevini almamız gerekiyor. Bakın güzel bir soru. Şimdi g'nin türevini alacak olursam önce üst sınırın türevi f türev var. Bir daha türev alırsam ikinci türev olur. Sonra götüreceğim fonksiyonda x gördüğüm yere ki şurası esasında u eksi 3'ün neyi? Karesi. O halde f türev x eksi 3'ün neyini alacağız? Karesini alacağız. Eksi f0 demiş. Arkadaşlar fonksiyonda 0 yazarsanız burası 0 olduğu için şurayla aslında bir çalışma yapmanıza gerek yok. O halde bize bir fonksiyonun türevi lazım. Sonra bir türevi daha lazım. Öyle değil mi? Peki. Şimdi bu arkadaşımızın türevi neye eşittir? Bunun birinci türevi 15x küp değil x üssü 4 eksi 30x karedir. Bu birinci türev. Bir türev daha alırsak arkadaşlar, çünkü şurada da ikinci türev var. O da lazım olacak. 60x küp eksi 60x şeklinde ifade geliyor. Peki şimdi şu verdiğimiz eşitlikte şu kısım yok. Şu kısmı karalıyorum. Bu verdiğimiz eşitlikte ifadelerimizi yerine yazalım. O halde g türev x eşittir f'in ikinci türevi 60x küp eksi 60x. Ben onu 60x parantezine alacak olursam x kare eksi 1 şeklinde bir ifade geliyor. Şuraya da fonksiyonun birinci türevini yazacakmışım arkadaşlar.
Birinci türevi 15x üssü 4 eksi 30x kare eksi 3'ün parantez karesi. Şimdi arkadaşlar şurayı incelemenize gerek yok. Peki hocam niye? Çünkü oradan gelecek kökler çift katlı kökler. O da sizde bir işaret değişikliği oluşturmayacaksa onunla alakalı bir çalışmanızı yapmanıza gerek yok. O zaman kökler ne hocam? Şundan 0, şundan da eksi artı 1 gelir. Eksi 1, 0 ve artı 1. Eşitsizlik incelemesinde de ben bunu hep söylerim. Çift katlı kökler işaret değişikliği oluşturmadığı için onları incelemenize, köklerini bulmanıza, sayı doğrusuna yerleştirip de işaret değiştiriyor mu değiştirmiyor mu? Zaten değiştirmiyor. Yani sağında da artıysa solunda da artı. Sadece şuna bakarsınız. O sayı fonksiyonumuzun çözümünde varsa ve sorun çıkarıyorsa atarsınız. Fonksiyonunuzda yoksa ve çözüme katmanız gerekiyorsa çözüme katarsınız. Dolayısıyla çift katlı kökleri eşitsizlik çözümlerine incelemenize gerek yok. İşte kimler vardı? Mutlak değerli kökleri incelemenize gerek yok. Bir grafiğin şöyle x eksenine teğet olduğu noktadaki kökü incelemenize gerek yok. Veya bir sayının üzerinde çift kuvvet varsa bunları incelemenize gerek yok. Bunlar hep çift kattır ve işaret değişikliği oluşturmazlar. Dolayısıyla biz şurada işaret olarak bunun işareti artı, x karenin işareti de artı olduğuna göre artı, eksi, artı, eksi şeklinde kimin işaretleri bunlar? G türevin işaretleri. O halde G ile alakalı azalacak, artacak, azalacak, artacak şeklinde bir yorum yapılabilir. Yani biz G'nin artan ve azalan aralıklarını bu durumda bulmuş oluyoruz. Peki şimdi nerelerde artan fonksiyon? Eksi 1 ile 0 aralığında artan ve 1'den sonraki değerlerde artan. Zaten cevap aşikar görünüyor. 1'den sonraki değerlerde artansa 1 ile 2 aralığında da artandır. Peki diğerleri hocam artan olmadığını görelim. Eksi sonsuzda eksi 1 aralığında türevi negatif geldiğine göre orada azalan. Eksi 2'den eksi 1'e kadar türevi negatif geldiğine göre yine azalan aralık. 0 ile 1 aralığında bakın şu arada türevi negatif olduğuna göre yine azalan aralık. 1 bölü 3 ile 1 aralığında yine fonksiyonun orada türevi negatif geldiğine göre azalan aralık. Ama 1 ile 2 aralığında esasında artan en geniş aralığı soruyorsanız eksi 1'den 0'a kadar bileşke 1'den artı sonsuza kadar en geniş aralık bu. Ama 1 ile 2 aralığı arkadaşlar bu aralığın alt kümesi olduğuna göre o aralıkta artıyorsa 1 ile 2 aralığında da artacaktır cevabını verebiliriz. Zaten soru şöyle geliyor. Aşağıdaki aralıkların hangisinde artandır? Aşağıdaki aralıkların hangisinde türevi pozitiftir demeye çalışıyor. O da Edirne şıkkıdır diyoruz. İşte bu dersimizde size Leibniz'den bahsettik.